Selamlar arkadaşlar, yeni bir O S M videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz iki gündür e, Gana Ligi ile alakalı video atmadım. Sebebi de e, iki gündür botla oynuyor olmamdı. E, son atmış olduğum videoda da zaten e, şunu söylemiştim. Averajımız diğer arkadaşlara göre düşük. E, bu iki maçı bu averaj farkını kapatmak için e, bol gollü bitirmeye çalışacağımı söylemiştim. Ama bunlar çok yakın değerler gördüğünüz gibi her an değişebilir. Mesela atıyorum ben botla oynarım veya işte rakip çok zorlu biriyle oynar. Şu atamaz. Ben beş tane atar. Onun üzerine onlar şey böyle ligin ilerleyen sürecinde değişebilecek şeyler. Öyle de olduğunu düşünüyorum. İki maçta hiç gol yemeden to- totalde sekiz gol attık. Oynamış olduğum diziliş ve taktikleri göstereceğim size. Ofansif oynadım. Ee, onun haricinde şöyle sıralamaya baktığımızda beşinci ilk beşte bitiririz diye söylemiştim. Kupa maçına kadarki süreçteki o iki maçtan sonra ilk beşte oluruz demiştim. E, ilk beşte de olduk. beşinci sıradayız şu an. E, on dokuz averajımız var. E, bu fena değil bence. on dokuz averajla şu anda e, otuz gol barajının üzerine çıkabilmişiz. E, bu şekilde de devam edecek. Zaten bundan sonra artık e, maç maçta bir değerlendireceğiz ama ofansif futbol oynayacağımız için daha çok gol atacağız. E, burada yukarıdaki arkadaşların gol sayısını yakalamış olduk. Şimdi daha az yememiz lazım. on üç gol çok yemişiz bakıldığında aslında ama e, bence şu anda averajımız da güzel, puanımız da güzel, sıramız da güzel. Şimdi bakmamız gereken asıl önümüzde artık e, çok önemli bir çeyrek final kupa maçı var. Ona odaklanacağız. En golcüler kısmına geldiğimizde Vinicius Junior'ı bir maç oynatmadım. İlk maçta üç sıfırlık maçta yoktu. Sonraki maçta oynattım. sekiz gol. on iki maçta sekiz golle şu anda e, gol krallığında beşinci sırada. Asistlerde de Zielinski üç maçta dört asist yaparak e, güzel bir performans sergilemiş. Bu arada Zielinski son videoda da vardı. Yeni transferim, yeni on numaramdı. üç maçta dört asistte gerçekten bunu kanıtladı diyebiliriz. En güçlülerde ise Vinicius Junior ve Alexander Arnold e, yerini koruyor. E, serilerde arkadaşlar dokuz maçlık yenilmezlik serimiz devam ediyor. Biliyorsunuz iki maç, üç maç önce bir beraberliğimiz olmuştu. E, Accra Lions takımıyla. Onun da hala yenilmemiş sekiz maçlık, son maç berabere kalmış sekiz maçlık yenilmezlik serisi var. E, şöyle dokuz maç ligin en çok yenilmezlik serisine sahip olan takımıyız. E, aynı zamanda galibiyet serisinde de sanırım en yüksek bizdik. altı maç üst üste kazanmıştık. E, o gözükmüyor şu an ama iki maçtır üst üste de kazanmaya devam ediyoruz. Gollerde de en çok gol atan beşinci hatta ilk dörtte diyebiliriz. otuz ikişer gol atmışız. E, onun haricinde istatistiklere bakmaya gerek yok. Lig tablosu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hangi taktiklerle çıkmışım onlara bakacağız. Şöyle önce on yedinci haftaya bir girelim. Burada biliyorsunuz e, çıkacağım şekli de anlatmıştım son videoda. Oyuncularımı dinlendirmiştim. Turuncu olan oyuncularım vardı, artık formu düşen oyuncularım. Onları çıkartmıştım. Burada maçtan önce Jimenez transferini alt hattan dolayı alıp da oynattığım bir transferdi Jimenez. Onun haricinde Thomas Müller artık offside'e yakalanmadan, VAR'dan golleri dönmeden e, gol atmayı başardı. İki golle Şöyle bir giriş yaptı. Sonrasında Jimenez bir penaltı kaçırmış. Jimenez'de kalmış penaltılar. Ben ona dikkat etmemiştim aslında. Bakmak lazımdı. Vinicius Junior'ı çıkartınca penaltılar Jimenez'e geçmiş. E, Jimenez penaltı kaçırdıktan sonra yetmiş sekizde golü bulmuş. Zielinski'nin asistiyle e, şöyle on dokuz şut atmışız. dört dört iki B taktiğiyle güzel bir ofansif bir şekilde çıkmıştık. on dokuz şut atıp e, üç sıfır kazanmayı başardık. Bu taktiğimi zaten göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Son videoda vardı galiba. E, ofansif bir çıkış olmuştu bizim için. Şöyle on sekizinci haftaya geçtiğimizde deplasmanda botu beş sıfır yendik. E, bu da güzel oldu. Gol yemeden beş gol, direkt artı beş asist. E, bunu zaten bahsetmiştim. Bu, bu bot aralarını biz çok insanlarla maç yaptık üst üste. Bu bot aralarında onlara yetişeceğiz averajda diye. E, Foden'ı transfer ettim. Alsat için almıştım ama yaşı da gayet genç. E, o yüzden satmaktan vazgeçtim. E, burada yine e, gücü düşen arkadaşların yerine koydum. Thomas Müller yine gol attı. Lewandowski'yi transfer ettik. Lewandowski transferini duyurduk. Onlara da bakacağız transferlerde. Lewandowski ilk maçında golünü attı. Foden ikinci golünü attı. Sonra Lewandowski bir iki daha attı. Lewandowski bir de penaltı kaçırmış. E, onu da bakacağız. Penaltılar Vinicius Junior'ın arkadaşlar. Ona, orada bir düzeltme yapmamışız bu maçta da. Çok dikkat etmemişiz. Bu maçta üç dört üç A çıktım. Aslında üç dört üç A çıkmayacaktım. E, dört üç üç A çıkacaktım. Fakat Van Dijk bir önceki maçtan yediği sarı karttan ötürü cezalısı durumuna düşmüştü. O yüzden e, stoperlerimden düşük stoper koymak yerine e, orta sahama Foden'ı yerleştirdim. Yani dörtlü bir orta saha yaptım. dört üç üç yerine üç dört üç A çıktım. üç dört üç A da benim eskiden favori dizilişlerimden ve taktiklerimden bir tanesiydi. E, onunla alakalı güzel bir e, tanıtım, bir rehber videosu gelebilir. Güzel işleyen bir taktik paylaşabilirim sizinle ilerleyen süreçte. üç dört üç A yüzde yetmiş top oynamışız. E, beş tane de gol atmışız. yüzde otuz üç, yani şu şut oranına göre isabet oranı gayet iyi bence. yüzde otuz üç isabet oranı güzeldir. Mesela diğerinde daha azdı isabet oranımız. on dokuz şut atıp üç gol bulmuştuk. E, ama bu daha işe yarar oldu. Foden maçın adamı oldu. E, Alsat için aldığım oyuncu maçın adamı seçildi. Bunu da üç dört üç A ile bu şekilde beş sıfır geçmeyi başardık. Şimdi arkadaşlar önümüzde Grid Olympics maçı var. Grid Olympics e, gücü benimle eşit. E, kafa kafaya şu anda. Hem kadro değeri açısından hem e, ilk on bir açısından kafa kafaya bir maç olacak. E, Grid Olympics'le daha önce lig maçımızı yapmıştık. E, hatırlayacaksınız Asante Kotoko'dan sonra. Burada Asante Kotoko'yu bir sıfır geçtik. Kupada bir bir berabere kalıp penaltılarda elemiştik. Sonra bir botla yapıp peşine Grid Olympics'te yapmıştık. Yine Grid Olympics'te Asante Kotoko liderdi. Onu liderlikten düşürmüştük. Yenip Grid Olympics liderliğe çıkmıştı Asante Kotoko'nun boşluğunda. Sonra Grid Olympics'i de yenip başkasını çıkartmıştık. Accra Lions çıkmıştı liderliğe. Grid Olympics'te burada bu şekilde yenmiştik. bir sıfır geçmeyi başarmıştık. Ee, o zaman ne çıkmış? Şöyle bir analizleyelim. dört üç üç A taktiğiyle çıkmış o zaman. dört şut yemişiz sadece. Ee, bir de kırmızı yemişiz. Kırmızıdan sonra bulmuşuz golü.
Güzel bir maç çıkmış. Yani domine ettiğimiz bir maçmış. O da fazla pozisyon vermemiş ama biz ona hiç vermemişiz. Yani ligin lideriydi o konumdayken. Ee, şöyle baktığımızda şimdi ne çıkacak? Bir de ona bakalım. Kontrol edelim. Ondan sonra ona göre bir diziliş vesaire ayarlayacağız. Taktik, baskı, stil. Yine dört üç üç A oynayacak. Muhtemelen aynı taktikle oynayacak. Stadyum seviyesi ikiymiş ama zaten tarafsız sahada oynanacak diye biliyorum kupa maçı. Ee, Neymar, Son, Messi ileri üçlüsü. Llorente, Eriksen, Fabinho, Shaw, Jimenez, Walker ve Hakimi arka dörtlüsü. Ee, burada sağ bek oynatıyor stoper mevkinde. Kasıtlı olarak mı oynatıyor bilmiyorum. Onun haricinde bu şekilde diziliş yapmış. Bir de Dos var orta sahasında. Burada adam adama diziliş yapmış olabilir. Benim şu anki dizilişimle. Şu anki dizilişimi de göstereyim size konumda. Buna göre diziliş yapmış olabilir. Ama biz ilerleyen süreçte şöyle bir yarım saat kala falan e, bunun, bunda değişiklik yapacağız. Çünkü ben de onu analiz edeceğim. Onun dört üç üç A'sını analiz edip ona göre bir hem diziliş hem baskı stil tempo yapacağız. Son maçta çıktığım taktikleri de göstereyim. Kanatları kullan. beş sıfırlık maçtaki taktikler. E, pozisyonunu koru. Geride kal. Sadece hücum. Alan markajı. Offside hayır. E, baskımız elli beş. Ofansif yetmiş. Yüksek hızda paslaşma yetmiş. Bu, bu taktikte beş sıfır yenmiştik. Evet, yapmış olduğumuz transferlere geldiğimizde ise Lewandowski transferini duyurduk. yüz dokuz gücünde güzel bir forvet aldık. E, normal kendi değeri elli sekiz milyon. Bizde sanırım yaklaşık yetmişlere falan gelmişti. Şimdi Rice transferini yeni yaptım bugün. E, doksan sekiz gücünde defansif orta saha. Rice'i çok severim. Önceki videolardan izleyenler bilir. E, şu anda yirmi üç yaşında. Ben on dokuz yaşındayken Rice'i alıp yirmi yaşındayken oynatıyordum. Maç hakkında.
Hocam ben merak ediyorum. Bulduğun oyuncular Avrupa'da çok da tanınmış kişiler değil ama sen takıma kattıktan sonra bu kişileri, bunların yıldızı parlıyor bir anda.
Estağfurullah. Yani öyle demeyelim de.
Öyle öyle. Alçak gönüllü olmaya gerek yok. Gerçekten öyle.
E, aynı şekilde Rice daha henüz on dokuz on sekiz yaşında defansif bir orta saha. Bunu ligin başında aldım. Onun yanında mesela Musa Dembele var. Şöyle bakalım. Zielinski zaten son maçta duyurmuştuk. Barella, Goretzka burada yok. Defansta da yok. Başka da yok. E, şu an artık zaten kadro oturduğu için tek tük transferler. Mesela pat diye üç transfer, pat diye dört transfer yerleştiremiyorum. Çünkü artık yerleşmiş bir on birim var. O yüzden tek tük oyuncular alıyoruz. Şu an güzel bir Lewandowski transferi ve ardından Rice transferiyle bu haftayı bu şekilde iki haftayı kapattık. Haftaya bir transfer diyebiliriz. Şimdi e, güzel bir defans oyuncusu alabilirim ya da e, orta sahaya bir takviye daha yapabilirim ilerleyen günlerde. E, şu anda paramız yok bunun için. Yeni transfer yaptığımız için ama al satlara devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi üç oyuncum şu an satılık konumda. E, henüz dördüncüsünü koymadım. Videoyu burada bitiriyorum. Başta söylediğim gibi bunlardan bahsettik. Gana Ligi'nde bakalım çeyrek finalde erken final olabilir bu Great Olympics. Kendinize çok iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve serinin devamı için de zil açmayı unutmayın. Bana önerileriniz varsa da onları da yorumlara belirtirseniz okuyup dikkate alacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.